Ertuğrul Sağlam Alex Ferguson'a karşı, Silgiman Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç, Juventus Bursaspor, Sercan mı Rooney mi, Volkan mı Nani mi, Ozan mı Berbatov mu? Hedef Zebra'nın bacağını kırmak, son on altı turuna kalmak. Bu nasıl kaçar? Çok iyi saldırıyoruz ama şans Juventus'tan yana. Maç berabere tamamlanırsa önce uzatmalar sonra penaltılar oynanacak. Son düdük geldi. Uzatma dakikaları başlayacak. on beş saniyelik uzatma başladı. Başarılar Bursaspor. Neyse ki Juventus kaçırıyor. Penaltılara geçiyoruz. Haydi Bursaspor. Gol! Allah'ım gol! Ve yine attık. iki sıfır. Temsilcimiz Bursaspor Juventus'u penaltılarda eleyerek son on altı turuna katılma hakkı elde ediyor.